15 Temmuz için aziz milletimiz, 15 Temmuz gecesi milli iradeye, milletimizin bölünmez bütünlüğüne, anayasal düzenimize, demokrasimize alçakça, barbarca katliam yaparak yapılan bu hain saldırıyı şiddetle kınıyoruz, naletliyoruz. Bu darbe girişimine karşı milletimiz her kesimiyle topyekün karşı çıkarak tanklara, kurşunlara göğsünü kahramanca, canları pahasına siper ederek ikinci bir Çanakkale destanı yazmış, vatan hainlerine gerekli cevabı vermiştir. Bu alçakça saldırının yenilgiye uğratılmasında canı pahasına hiç tereddüt etmeden demokrasimize ve milli iradeye sahip çıkan başta Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım, hükümetimiz, siyasi partilerimiz ve değerli genel başkanları, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin değerli üyeleri olmak üzere kahraman milletimizin aziz evlatlarına, kahraman emniyet mensuplarına, göz bebeğimiz Türk Silahlı Kuvvetlerimizin hainlerle alakası olmayan demokrasiye bağlı mensuplarına saygı ve şükranlarımızı sunuyoruz. Bu hain, alçak ve terörist saldırıda vatan uğruna hayatlarını kaybeden demokrasi şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Aziz milletimiz, dil, din, mezhep, renk ve parti farkı gözetmeden vatanımız için, demokrasimiz için, bayrağımız için, geleceğimiz için birlik olalım. Gün birlik olma günüdür. Bu milletin kahraman evlatları, hainlere karşı daha nice istiklal savaşları, Çanakkale destanları yazacak güç ve kudrete sahiptir. Demokrasiye sahip çıkmak için Cumhurbaşkanımızın, hükümetimizin, Türkiye Büyük Millet Meclisimizin ve aziz milletimizin sonuna kadar yolunda ve yanındayız. Saygılarımla Yönetim Kurulları adına Ahmet Ali Salmanoğlu, Dünya Göç ve Mülteci Derneği Başkanı ve Türkiye-Suriye İş Adamları Dostluk ve Dayanışma Derneği Genel Sekreteri.
15 Temmuz destanı. Karanlığı yırtıyordu gecenin sessizliğinde. Alçaktan uçan savaş uçakları, F-16'lar. Tanklar yürüyordu Boğaz Köprüsü'nde. Caddelerde, asfaltta hiç susmuyordu kurşun sesleri, makinalı tüfekler. Haince bir saldırıydı bu milletin iradesine. Alçakça bir kalkışmaydı bu demokrasimize, Gazi Meclisimize. Birden haykırdı aziz milletim. Şafağın fecri karanlığı aydınlatmadan. Dur dedi bu hayasızca darbeye. Yüz binler yürüyordu gecenin yarısında. Boğaz Köprüsü'nde ay yıldızlı bayraklarla. Marmaris'ten seslendi Başkomutan Recep Tayyip Erdoğan. Onların tankları varsa bizim de imanımız var. Direnin. Cumhur'a seslendi Cumhur'un başı Recep Tayyip Erdoğan. İki rekat namaz kılıp çıktılar yola. İstanbul'da, Ankara'da, her yerde Alevisi, Sünnüsü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Edirne'den Kars'a 81 ilde aziz milletimiz kol kola. Göğüs göğüse çarpışıyordu Boğaz Köprüsü'nde. Omuz omuza bu milletin kahraman çocukları. Ay yıldızlı bayraklarla korkusuz. Tankları durduruyorlardı çıplak ellerle. Göğsünü siper ediyordu hain kurşunlara. Ya ölüm ya istiklal diyordu evlatlarımız. Şehit düştü yüzlercesi vatan uğruna. Yeni bir Çanakkale destanı yazılıyordu. Boğaz Köprüsü'nde, Kısıklı'da, Taksim'de, Saraçhane'de. Ezanlar okunuyordu. Mübarek ezanlar yüzlerce minareden. Selalar veriliyordu hemen ardından. Şehit düşen yiğit evlatlarımıza bu vatan için. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Haydi aziz milletim, birlikte ses ver. Durmak yok, nöbete devam. Meydanlarda nöbet var.
Gazi Meclisi bombalıyorlar şimdi hainler. Meclisin üyeleri hep birlikteler. Bağırıyordu Bekir Bozdağ tüm vekillere. Ölünceye kadar buradayız arkadaşlar. Öleceksek burada ölelim bu vatan için. Darbeye karşı yürüyorduk topyekün. Hainler saldırıyordu alçakça Gölbaşı'nda, Özel Harekat Başkanlığı'nda. En çok şehidi orada verdik. Şehadet şerbetini içti 50 şehidimiz. Bu vatan için. Demet Sezen de şehit oldu o göl başında. Öksüz kaldı 2,5 yaşındaki Hüseyin kuzusu. Bunlar darbeci değil, bunlar terörist. Asker elbisesi giymiş vatan haini bunlar. Sizin tankınız varsa bizim imanımız var. Burası Gazi Meclis. Burası Çanakkale. Burası Malazgirt. Türkiye her yer. Ey bre gafiller, size geçit yok. Ses ver ey milletim, darbeye ses ver. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Saygılarımla Ahmet Ali Salmanoğlu, DGMD Başkanı ve Tusidd Genel Sekreteri.